Ee, İslam toplumu emri bil maruf nehy'il münker yapan bir toplumdur.
Evet, Ali İmran suresinde küntüm
Birçok ayette tabi kuntum hayra ümmetin uhricetin nasi te'murune bil marufi ve tenhevne anil münker ve tu'minune billah.
uhricet linnâsi te'muruna münkeri. Evet, yüz onuncu ayet.
Ha, siz emri bil maruf anil münker yapan bir toplumsunuz.
Evet, herkes
Dolayısıyla bu görev kadın erkek, alim cahil, aklı eren her Müslüman üzerine farzdır. Bunu ulema dediğimiz bir grup yapsın, toplumun diğer kesimleri bildiğini okusun değil. Mutlaka bu her Müslüman üzerine yerine getirmesi gereken bir ödevdir, bir görevdir, farzdır. Herkes bilgisi ve gücü oranında bunu yapar, yapabilir. Bunun için illa alim olmak şart değil. Alim olanlar hayli hayli zaten bunu yapacaklar.
bildiği kadarının emri bil marufunu yapması lazım herkes.
Yapması lazım tabii. Yani şurada birisi diğerine haksızlık yapıyorsa, affedersiniz, biri diğerini aldatıyorsa, biri diğerini rahatsız ediyorsa, biz bu insana yaptığının yanlış olduğunu söylemek için alim olmamız mı gerekiyor?
Hayır.
Yani Allah'a inanıyorsun, oruç tutuyorsun. Bu sıcak günde dediğim gibi Allah'a kulluk yapmak için, e bir de Allah'ın emrini tutmak için bir de örtün. Bunu söylemek için alim olmak gerekmiyor ki. Onun için herkes buyurduğunuz gibi bilgisi, imkanları oranında bunu yapabilir, yapmakla yükümlüdür. Niye? Çünkü e, münker bozuk, yanlış, tasvip edilmeyen, yani toplum bünyesini çürüten mikroptur.
Çirkin.
Bunu toplumdan dışarı atmadığınız zaman, önlemediğiniz zaman, tedavi etmediğiniz zaman bu toplumu hasta eder, öldürür. Toplum içten içe çürür. Ve sünnetullah'ın gereği olarak içten içe kötülüklerin, ahlaksızlıkların, zulmün, adaletsizliğin, baskının, soygunun, efendim, her türlü rezilliğin hakim olduğu bir toplum ayakta kalamaz. O çürümüş bir toplumdur, kof bir toplumdur. Ve hem dünyasını kaybeder hem ahiretini kaybeder. Onun için mutlaka İslam toplumunda emri bil maruf nehy anil münker görevinin yerine getirilmesi gerekir. Biliyorsunuz e, Mu'tezile bunu imanın altıncı şartı olarak kabul etti ki yerden göğe kadar haklıdır. Ehl-i sünnet de bunu kabul etmekle beraber bunun farz-ı kifaye olduğunu söylüyor. Birileri yaparsa diğerlerinin üzerinden sorumluluğun düştüğünü söylüyor ki bu doğru değil. Her Müslüman bunu yapmakla yükümlüdür ve bunu ben, sen, hepimiz ailemizde, çocuklarımız arasında, <clears throat> akrabalarımız arasında, komşularımız arasında, mahallemizde, yönetimimizde bunu yaptığımız zaman dinamik, efendim kötülüklerden uzak yaşayan, görevini, sorumluluğunu bilen, ona göre görevini yapan bir toplum oluruz. Yani en hayırlı ümmet olmanın şartı bu. Bu bizim dediğimiz gibi uydurduğumuz bir şey değil. Yüce Allah'ın emridir bu. Yüce Allah'ın topluma verdiği bir özelliktir bu. Şunu da belki vaktimiz doluyor. Ee, şunu da belirteyim.
Öteden beri bizim İslam anlayışımızda meydana gelen yozlaşma olsun, işte yaklaşık iki yüz yıldır Batı'nın kültürel ve her türlü bilimsel e, emperyalizmine maruz kaldığımız için din anlayışımızda biraz sapmalar, yozlaşmalar oluştu.
Doğru.
Din algımız maalesef e, bozuldu, e, parsellendi ve sanki toplumda din başka rejimlerin, başka yönetimlerin, başka sistemlerin gediğini kapatan, efendim eğriğini düzelten, bilmem şurası sıvası dökülmüş olan yerin sıva, e, sıvalayan, kapatan bir e, aksesuar olarak algılanıyor. İslam toplumu ile değil. İslam toplumu dinin hakim olduğu toplumdur. Vahyin hakim olduğu toplumdur. Öğretilerinin geçerli olduğu toplumdur. Ha, bu toplumda fertler yanlış olabilir, yanlış bilgilenmiş olabilir, yanlış davranabilir. Kişiyle Allah arasında olan şeylerde tövbe istiğfar eder, Allah-u Teala onu affedeceğini söyler. Ama İslam toplumu dediğimiz zaman vahyin hakim olduğu toplum anlarız. Dolayısıyla din başka rejimlerin, başka toplumların, başka yönetimlerin eğrilerini, bozukluklarını efendim tamir etmeye gelen, restore eden, figüran, aksesuar bir öğreti değil.
Yani elin alemin yanlışlarını kısmen tedavi eden değil, orijinal bir sunumla hayata e, katkı sunmayı amaçlayan bir değerler bütünüdür ya.
Ben onun için ta sohbetimizin başında dedim, vahiy toplumu dönüştürmek üzere gelen öğretiler malzemesidir. Bir sistemdir. <clears throat> Dolayısıyla İslam toplumu bu vahye göre hayatının tümünü düzenleyen ve başka rejimlerin, başka toplumların şu bu falan problemlerini çözmeye gelmiş, işte eğrilerini düzeltmeye gelmiş bir aksesuar değildir. Bunu peşin olarak hepimiz bilmemiz lazım. Ona göre din anlayışımızı ve yaşantımızı düzenlememiz gerekiyor.
Evet. Dört tane saydık. İslam toplumunun olmazsa olmaz değerleri olarak bir tevhidden yana olmak, ikincisi adaletten yana olmak, üçüncüsü eşitlikçi olmak, dördüncüsü de emri bil maruf nehyanil münker.
Emr-i maruf, anil münker.
Yani emri bil maruf nehyanil münker, yani kavramını da açıklayalım da hani anlaşılmaz bir nokta olmasın. İyiliği, mutlak iyiliği insanlara emretmek, kötü çirkin olan şeylerden de insanları nehyetmek anlamında bir duyarlılık sahibi olmaktır diyebiliriz. Bu dört maddeyi böylece özetlemiş olduk.
Evet.
Başka söyleyecekleriniz varsa?
Bu e, Resulullah'ın toplumunda müminlerin birbirlerine karşı yaptıkları, aktif olarak yaptıkları bir görev olduğunu görüyoruz. Daha sonra İslam toplumunda bu hisbe teşkilatı, yani bugünkü zabıta teşkilatı gibi teşkilatla yürütülmüştür. Ha, bu şekilde de olabilir. Fert olarak nerede olursa olan ayrıca biz de bu görevi yapmalı hükümlü olduğumuzu belirtmek istiyorum.
Ama insanlar günah işlerler, kendi bileceği iştir.
O ayrı bir şey.
Hiçbir şey kimseye dayatılmaz ta ki başkasına zulme dönüşmediği sürece, bir haksızlığı ortadan kaldırma zorunluluğu olmadığı sürece kimse kimseye herhangi bir şeyi dayatamaz, yüreğine kimse kimsenin hükmedemez.